Sedir. Daha ince ayar istiyor bu. Yani farklı iplerle yapacağım ben onları da.
Farklı iplerle yapacağım.
Hı. De gidi de.
Ama daha küçüğünü yapacağım. Mesela o gösterdiğim ürün vardı ya. Onun üzerine yapacağım ben onu. Tam karşıda. Tamam. Tamam. O zaman malzemeyi bulayım. Geleyim. Her şeyi hazırlayayım. Yarın artık.
14 yaşımdan beri Buldan'dayım. Ve Buldan'ın kaybolan el sanatları olan kasnak makinesini işlemesini yapıyorum. Makinem 1874 yapımı. Ve şu anda çaya makineleşmeye birazcık yenik düşmüş bir makine. Ama şu an makinemizle beraber görmüş olduğunuz ürünleri çağa atlayarak, farklı tasarımlar yaparak, Buldan'ın birazcık çizgisini çıkarak ama Buldan'ımızı sanatını, işlemesini, tekstilini yaşatmaya gayret göstererek yapmaya çalışıyorum. Kişiye özel ürünlerimle tüm Buldan sevenleri Buldan'ımıza bekliyoruz. Yaptığımız ürünler kırlent tarzları, masa örtüleri, runner grupları, kimono tarzı el ürünleriyle ve kişiye özel ürünlerle Buldan'da sizlerle beraberiz.
Renklisini istiyorlar ama.
Kumaş olan.
Uzun böyle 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 istiyorlar. Böyle uzun uzun kollu. Demin şey yaptık. Resim attık.
Geçen
Uçuşları olan, onları gördüler. Uçuşları olan bir 6 kişilik grup var. Onları
arka sırttan görünsün şöyle bir modelimizle.
gidecekler 4.30'da. Herhalde en son gidecek.
Mankenlik.
Uludağ.